Merhaba sevgili arkadaşlar, Arıcılık Teknik Müdürü Mustafa kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden 26 Eylül 2021 Pazar, yer Kuşadası Aydın. Bugün sizlerle rahmetli Muhsin Doğru hocamızın koloni yönetim sistemiyle bal zamanında almış olduğumuz bölmelerin son durumunu paylaşacağım. Kışa girmeden önce ne yapmamız gerekiyor? Kolonilerin durumu nedir? Yeterli bir sayımız var mı? Ona hep beraber bakacağız. Hep beraber yorumlayacağız arkadaşlar. Bu arada kanalımı ilk kez izliyorsanız lütfen abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Yorumlarınızı ve önerilerinizi muhakkak yorumlar kısmına bırakmanızı rica ediyorum. Evet arkadaşlar, buyurun hep beraber kovanlarımızı açarak hep beraber yorumlayalım. Bunlara yaklaşık 2 hafta önce kapatılmış petek vermiştim. Yerler açılsın diye. Onun videosu da hazırdı. Paylaşamadım fırsat bulup. Bakalım durumu nedir? Yumurtlamış mı? Şöyle isterseniz komple açayım. Arının durumunu görelim. Normalde bu kadar açmıyoruz arkadaşlar. Hatta kameramızı bakalım nasıl, güzel mi? Şöyle ayarlayalım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Tek hem çekim yapıp hem kamerayı ayarlamak biraz zaman alıyor ve sıkıntı yaratıyor. O yüzden kusura bakmayın. Normalde kovan bu kadar açık olmaması gerekiyor. Kek vermiştim bunlara geçen hafta. Şerbet veremedim. Şerbetini bu hafta vereceğim. Gördüğünüz gibi keki alıyor. Keki ne zaman alır arkadaşlar? Polen gelmediği zaman ve besin ihtiyacı duyduğu zaman muhakkak keki alır. Gerçi çok da ihtiyacı yok. Çünkü geçen hafta verdim. Normalde çok ihtiyacı olmuş olsaydı bu yarıya kadar inerdi. Yarıyı bile geçerdi. Stok durumunun iyi olduğunu gösteriyor. Polen de çok ihtiyacı olmadığını gösteriyor. Şuradan en son çıtadan bir öncekini alalım arkadaşlar. Normalde bunu mu koymuştum? Onu tam olarak hatırlamıyorum. Şimdi sökünce anlarız. Normalde işaret koymak gerekiyor. Ama aceleye geliyor. Akşam şu anda saat 6 civarı. O yüzden biraz hızlı olmam gerekiyor. Diğer kovanlarımı da sağıma aldım. Gördüğünüz gibi bu komple bal. Bunu almıyoruz. Bu kovanlar bölme kovanımız olduğu için bunlardan bal almıyoruz arkadaşlar. Bunları bırakıyoruz. Bunların hem yiyici olarak kalacak hem de muhtemelen şerbet de vardır bunun içinde. Bu evet, hafif olduğuna göre bu vermiş olduğum çıta. Anarımız gelmiş mi? Yok, bu vermiş olduğum çıta değil arkadaşlar. Bir önceki çıtamız. Çünkü anarımız gelmemiş ve yukarıda bal var. Neymiş?
Bakalım bunun durumu nedir? Evet. Vermiş olduğum çıta bu. Alt tarafta çok az kapalı olan mevcut. Yumurtlamış. Günlük yumurtaları var. Normalde burayı ana arılarımız açması lazım. Gördüğünüz gibi arka tarafını açmışlar. Arka tarafında şöyle göstereyim. Buralarda ortalarda günlük değil larvalar var. Ve kenarlarda kapalı yavrular var. Anarımız 3-5 gün önce yumurtlamış buraya. Tekrar. Bu arada formik asit uygulaması yaptım geçen hafta. Haftada bir kere yapabiliyorum. Dediğim gibi normalde 3 gün ya da 4 gün arayla yapmak lazım. Ama biz haftada bir kere yapabiliyoruz. Bugün tekrar yapacağım nasip olursa. Bakalım bundaki durum nedir? Eldiven yırtık yerinden buldu. Gördüğünüz gibi soktu. Evet, bunda da günlük var, larva var, kenarlarda günlükler var. Düzeni iyi. Kapalı yavru var. Bu anarımız gayet güzel. Buna bakalım. Bunu 10 çıtaya tamamladık. Nasip olursa 10 çıta olarak kışa girecektir inşallah. Evet, burada da aynı şekilde çıkmak üzere olan yavrular var, polen var. Kenarları boş yere hemen yumurtayı basmış anarımız. Artık yavaş yavaş kış düzeni almaya başlamış. Daraltmaya başlamış. Buna şerbetle takviye vereceğiz. Biraz daha yavrulatacağız anamızı. Mümkün olduğu kadar yeni yavruyla kışa girmesini sağlayacağız. İyice havalar soğumaya başladığı zaman, şu anda havalar iyi bizim bu bölgede. İyice havalar soğumaya başladığı zaman artık kenara basmadığı noktadaki arılarımızı alacağız. Mesela bu son çıtamız. Son çıtamızdaki arı durumunu göstereyim size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeterli bir arı miktarı var. Yani çok da olmasa, çünkü burası ballı alan. Ballı alanın üzerine çok arı olmaz. Arkasında da aynı şekilde var. Bunu alabiliriz. Bunu biz önümüzdeki hafta alırız. Çünkü şimdi biraz almak erken olur. Ana arı düzeni kursun, ondan sonra alırız. Hatta bu komple ballı. Bunu içeriye alayım, şunu ortaya.
Bunu kenar çıtası olarak en kenara koyayım. Şu şekilde arı mevcutu yeterli. Bunlara şimdi biraz sonra formik asit uygulaması yapacağım. Aynı zamanda şerbet beslemesini yapacağım. Bunu kapatalım arkadaşlar. Arı rahatsız olduğu için hemen şey örüyor. Nedir onun adı? Propolis örüyor. Buradan da formik asitin işe yarayıp yaramadığını anlayabiliriz arkadaşlar. Gayet güzel. Ana arının yumurtası da var. Günlüğü de var. O şekilde bunu kapatıyoruz arkadaşlar. Ana arıyı çok aramaya gerek yok. Çünkü akşam vakti bulmamız da zor. Diğer kovanımıza geçelim arkadaşlar. Kameramızı da alayım. Şöyle. Evet, diğer kovanımızda Bismillahirrahmanirrahim. Açalım. Bu üç kovan açıp kapatacağım. Çünkü hem video çok uzun sürüyor, hem kovanlar çok açık kalıyor. Bu da 9 çıtalı. Buna sağladığımız peteklerden bir tanesini verebiliriz daha sonra. Hemen ilk önce sonu kontrol ediyoruz arkadaşlar. Sağ taraftan başlıyorum açmaya. Hoppa. Gördüğünüz gibi bak. Bunları almıyoruz, sağmıyoruz. Bu kovanları bırakıyoruz arkadaşlar. Bu kovanlar bize seneye lazım. Seneye bal üretiminde lazım olan kovanlarımız bunlar. O yüzden bağlara mümkün olduğu güçlü çıkartmak ve stoklu çıkartmak gerekiyor. Bu da güzel. Tabii bunları kışa girerken alabiliriz. Almamız da gerekiyor. Arı basmaz üzerinde genişletmememiz gerekiyor alanı. O yüzden bunları almamız gerekiyor. Bunları saklayıp bu arada tekrar verebiliriz. Bu da geçen hafta, 2 hafta önce koymuş olduğum çıtam. Arımız, ana arımız gelmiş mi? Ana arımız gördüğüm kadarıyla gelmemiş arkadaşlar buraya. Çünkü yumurta yok. Ve kenara bal doldurmaya başlamış. Bu arada nektar geliyor. Şimdi 2 haftadır ben bunlara şerbet veremedim. Muhtemelen bu hafta ana arımız geçer diye düşünüyorum. Şuradan da anlayabiliriz. Ana arı artık kış moduna yavaş yavaş girmeye başladığından dolayı yavaş yavaş hareket ediyor. Normalde bahar dönemi olsaydı çoktan geçerdi oraya. Evet, burası komple kapalı yavru. Altlarda ne var? Havada iyice kararmaya başladı dolayı göremiyorum. Altlarda günlük var. Evet.
Evet, burada da kapalı yavrular var. Burada günlük yok. Anarımız artık iyice daralmaya başlamış. Muhtemelen bu en son koyduğumuz çıtaları alacağız önümüzdeki hafta. Fazlalık gibi gözüküyor. Ana arı geçmezse eğer oralara alacağız bunları. Bakalım, buna da bakalım. Bu da ana arının yumurtlama düzenine bakacağız. Evet. Evet arkadaşlar, çıkan yerleri günlükler doldurmuş. Ana arı 3 çıtada. Şu anda 3 çıtada hükmediyor 3 çıtaya. Bakıyoruz. Arkada da aynı şekilde günlükler var. Çıkmak üzere yavrular var. Ana arımız burada olma ihtimali var mı? Günlük var ama muhtemelen en son çıtaya çekilmiş de olabilir. Buna bakalım arkadaşlar. Bu nedir? Güzeldir. Evet, bunda günlük var. Larva var orta yerlerde. 3 çıta yavru var şu anda. Arkasında da aynı şekilde larvalar var. Artık burada günlük yok. Komple larvalar var. 2-3 güne kapanacak larvalarımız var burada. Gayet güzel, sağlıklı. Anarımız şu anda 3 çıtaya basıyor. Gayet de güzel. Şimdi dördüncü çıtamıza bakalım. Bunda olma ihtimali zayıf. Şimdi artık daralmaya gitmiş arımız. Evet. Bunda yok. Bunda polen var. Komple stok. Yavrulu alana yakın yapıyor polenlerini. Arı nefesinizi hissettiği zaman, konuştuğunuz zaman işte böyle hırsımlık yapıyor. Biraz nefes çıktı ağzından. Mümkün olduğu kadar arının üzerine üflememeye çalışın arkadaşlar. Üflediğiniz zaman böyle hırsımlaşıyorlar. Artık sıkıştırabiliriz arımızı. Gayet de güzel. Başarılı. Bunun şerbetini verip asit uygulamasını yapıp artık bu kovanlarımızı kapatacağız. Dediğimiz gibi 1, 2, 3 çıta yavrulu alan var. Şunu yeni koyduğumuz çıta. Bunları boşaltabiliriz. Şu anda basması güzel. Çok bir problem yok. O yüzden durumu idare edecek. Buna geçen hafta şerbetini patlamıştık. Bu hafta de verelim bunu. Hızlı bir şekilde 3. kovanımıza bakıp işlemimizi sonlandıracağız arkadaşlar.
Bu kovana da sağacağız. Getirebilirsek. Çuvalları değiştirmem lazım kışa girmeden önce. Bunda naylon yok. Naylon ilavesi yapacağım. Arkadaşlar gördüğümüz gibi mesela şunu da belirtmek istiyorum. Burada çift çuval var. Hava geçirdiğinden dolayı arımız ne yapıyor? Buraya propolisle kapatıyor. Çünkü hani ben naylonu tavsiye ediyorum. Naylon kullanıyorum. Naylonun üzerine çuval ve strafor koyuyorum. Gördüğünüz gibi kekimizi arımız yiyor. Gayet de güzel maşallah. Evet. Bu mevsimde polenli kek vermek faydalı olur arkadaşlar. Polen artık gelmez, geliyor, çok az geliyor. Şuradan bu stok çerçevesi. Çok da vakit kaybetmemek için çok da aradan yapalım. Evet, bu stok çerçevesi. Arkalı önlü. Öbüründe de aynı o kadar var. Bu geçen hafta koymuş olduğum çıta yok, bu da değil. Bu da gördüğünüz gibi stok çıtası. Ballı çıta. Bunun bir yana koymuştum muhtemelen. Evet, bu. Bu aktif olan. Bakalım ana arımız buraya geçmiş mi? Ana arımız geçmiş. Evet. Şurada arada tek tük. Evet, ana arımız zaten burada. Tek tük yumurta var derken ana arımız burada. Ana arımız genişlemek istiyor. Bu kovanda. Diğerlerinde olmadı. Onlar da bu hafta geçer nasip olursa. Ana arımız bu senenin anası. Yani bal akımında bölmüş olduğumuz kovanlar. Rahmetli Muhsin hocamızın kovanları. Bölme kovanlarımız. Onun yöntemiyle yapmış olduğumuz bölmelerimiz. Arımızı rahatsız etmiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaç çıtada bu? Bunu da sayıyoruz her zaman. Bunun altta ballı çünkü. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 çıta. Biz buna işte ben haftada bir kere verebiliyorum şerbet. Normalde 3 güne bir, 2 güne bir şerbet verseydim ana arıyı daha da teşvik etmiş olacaktık. Geçen hafta şerbet de veremedim. 2 haftada bir veriyorum bazen. Ondan dolayı durum bu. Gayet de güzel. En zayıf kovanlardan bir tanesi bu. Diğeri 10 çıta olan var. Bu mesela katta bu. Onu da boşaltacağız nasip olursa bugün. Bu şekilde gayet de güzel. Bu ilk bölmelerinden. Gayet de güzel, başarılı. Herkese tavsiye ederim. Arı yoğunluğu iyi. Dediğim gibi her zaman Muhsin Doğru hocamızın yöntemini tavsiye ediyoruz. Koloni yönetimi rahmetli Muhsin hocamızın koloni yönetim sistemi.
Evet. Evet arkadaşlar, bölme kovanlarımızın durumuna da baktık. Kusura bakmayın, maskeyi çıkartamıyorum bugün. Çünkü sağım yaptım. Tarlacılar şu anda beni kovalıyor. Hem sağım yapıyorum hem çekim yapıyorum. Ondan dolayı durumumuz bu şekilde. Umarım bölmelerimizin durumu hoşunuza gitmiştir. Hızlı bir şekilde yan yana bunlar olduğu için bunları açtım. Diğerleri de bunların kalır tarafı yok. Ne zayıf ne güçlü. Bildiğiniz gibi bizde her şey açık. İyisiyle kötüsüyle. Ondan dolayı umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir şeyler anlatabilmişimdir. Ne diyoruz? Bir sonraki videoda buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın. İlk kez izliyorsanız videomu abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi muhakkak bekliyorum arkadaşlar.